Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Üşümüş köyünde köy bakkalı işleten Nazım Karaman abimizin bakkal dükkanındayız. Nazım abi, hayırlı kandiller, bugün Kadir Gecesi.
Sağ ol. Hayırlı
Mübarek bir gecede köyünüze geldim.
İnşallah. Sağ ol.
Hem cuma bugün, hayırlı cumalar, hayırlı işler.
Sağ ol. Sağ ol.
Köy bakkalı işletiyorum.
Evet.
Bakkalın gayet güzel. Aşağı yukarı her şey var.
Var.
Nazım abi, köyün tek bakkalı sensin galiba şu anda.
Şu anda tek bakkalı benim. Evet.
Kaç yıldır bu bakkalı işletiyorsun?
30 senedir.
Oo, dile kolay, tam 30 senedir.
Aynen, 30 senedir.
Neler satıyorsun bakkal dükkanında?
Gıda maddesi satıyoruz ya.
Şöyle bir bak bakalım, şöyle bisküvi var.
Evet, evet.
Çay var, sigara var.
Evet.
Televizyonun var.
Evet.
Şurada leblebi falan var.
Evet. <laughs> İstersen bir de şöyle bir dolan.
Şöyle tek evet, çek vereyim senin bakkalın şöyle. Gofretler var.
Aynen.
Makarna çeşitleri. Bisküvi çeşitleri. Oo, burada şeyler var. Tuvalet kağıdı, havlu kağıt. Bayram şekerleri de var Nazım abi.
Tabii, bayram şekeri.
Bayrama da hazırlık yapmışsın.
Aynen. Bayram.
Lamban da var burada.
Var.
O bayram şekerleri gelmiş. Bak, burada plastik bardaklar var. Temizlik ürünleri. Burada dondurma çeşitleri var. Patates cipsler var. Nazım abi, çiçeklerin de var.
Tabii, çiçeklerim var.
Çiçekleri, çiçek yetiştirmeyi seviyor mu?
Aynen, çiçeksiz yaşayamam ben.
Öyle mi? Çiçeği çok mu seversin?
Aynen, çok severim.
Nazım abi, sen haftanın 7 günü açıyorsun herhalde burayı.
Açıyorum, her gün açıyorum. Allah'ın sağlık verdi mi açıyorum.
Sabah kaçta açıyorsun?
Sabah 10, akşam 6.30.
Abi, sabah 10 geç değil mi? Sabah iş olmuyor mu?
Geç değil.
Ha, sen de.
Çünkü gelen giden olmuyor sabahları.
Köylüler işe gidiyor değil mi? Tarıma gidiyorlar. Çift.
Aynen, aynen, evet. Çocuklar erken okula gidiyor. Ondan.
Akşam namazından sonra falan alışveriş olmuyor mu?
Akşam namazından sonra torunlar geliyor.
Onlar bakıyor.
Onlar açıyorlar. Ha. Ben evden gelmiyorum artık.
He.
Ertesi gün saat 10'da geliyorum ben.
He. Torunlar ne iş yapıyor? Okuyorlar mı?
Torunlar okuyorlar, evet.
Nerede okuyorlar?
Demirci'de.
Ha, lisede.
Lisede okuyorlar ikisi de.
Nazım abi, senin kaç çocuk var?
Üç.
Kim onlar? Biri Tayfun'un hanımı herhalde.
Evet. Bir de burada var. Bir He.
kız mı var? Öbürü?
Bir de oğlan var Erzincan'da.
O ne iş yapıyor?
O altın madeninde, hani göçük olan yerde çalışıyor şu anda.
Allah korumuş o zaman onu.
Ya o, evet, ona bir şey olmadı Allah'a şükür. Orada çalışıyor. Şu anda çalışıyor yani. Madeni kapattılar. Toprak çekiyorlar.
He, tamam.
Toprak çekiyorlar.
Ondan o şekilde devam ediyoruz hayata.
Nazım abi, bu fotoğraftakiler kim? Sol tarafta sensin. Ortada?
Bunlar torunlardır ya.
Yok, torun değil, bak şu, şu bak şu.
He he he. Onlar
Şu göster bir ne? Sol taraftaki sensin.
Evet.
Ortadaki baban mı yoksa?
Ortadaki babam değil. Şu ortadaki şey Saadettin Keskin.
He.
Keskinlerden.
Tamam. Sağ taraftaki.
He. Bu da Ramazan Öner.
He. Mehmet abinin yok, Önerlerden.
Önerler.
Tamam, bu Adalet Bakanı yardımcısı ha.
Aynen, aynen onlardan.
Tamam. Şunlar torunlar herhalde bak. Şunlar torunlar.
Torunlar. Onlar torunlar. Dur sana şöyle göstereyim.
Göster bir.
Bak onları da.
Nazım abinin Türk bayrağı da var burada.
<laughs> Türk bayrağı var.
Ha Nazım abi, şu kim sakallı?
Sakallı babam.
Ha, onu babanı şöyle gösteriyor bir. Al al onu al. Şöyle bana tut, kameraya doğru tut. Ha şu baban. Baban adı neydi?
Bayram.
Ha, Bayram.
Bayram Kara.
Kaç sene önce öldü?
1995'te.
Ha, bayağı olmuş. O 30 sene olmuş.
95.
Kaç torun var abi burada?
Aa, burada 5 tane torun olması lazım.
5. Burada Tayfun'un çocuğu var mı?
Var. Şurada var.
Gel gel.
Şurada.
Röportaj yapıyoruz abi, gel.
Abi Tayfun'un çocukları burada.
Ha, Tayfun çocukları bunlar. Ha, iki tane kızı var.
Aynen.
Bu da senin gençliğin mi?
Normal yaşlıyım. Gençliğim değil.
Abi yine burada saçların çok ya. Yürü, senin şu anki saçların kalmamış. <laughs> Nazım abi, senin yaş kaç?
Yaş 68.
Oo maşallah, ama yaşını göstermiyorsun hiç, sağlıklısın.
Evet, 68.
Nazım abi dile kolay tam. Bir dakika çekeceğim. Nazım abi dile kolay tam 30 sene haftanın 7 günü.
Aynen. Aynen. Açığız.
Evet.
Evet. 1993'te başladık. 93'ün Haziran ayında.
He.
Şimdi sene 23.
Bir dakika abi. Nazım abi 30 sene zor, bayağı su gibi geçmiştir.
Aynen. Ya bir insan bir işi sevdi mi 30 senede 40 sene olsa yine yani yapar yani.
Evet.
Ama sevmedi mi o 40 sene değil 40 gün yapmaz yani.
E peki sen Demirci falan böyle Tayfun'un yanına gidiyor mu? Ara sıra köyden uzaklaşıyor mu?
Uzaklaştı tabii canım, icap
O zaman bakkalı kapalı kalıyor.
Yok, torunlar var.
Ha, toruna bakıyor.
Aynen.
Tamam.
Kapalı kalmıyor.
Bu bakkala ürünleri nereden temin ediyor?
Ürünleri toptancılar getir veriyor.
Köye getiriyorlar.
Tabii. Sıralayı veriyorlar bile.
He, rafa dizi veriyorlar.
Rafa bile diziyorlar yani. He.
Tamam.
Aynen. Yani ama sıkıntımız yok. Satma sıkıntımız da yok. Allah'a şükür.
E peki köye böyle dışarıdan market falan geliyor mu bakkallar?
Yok, hayır, hayır.
Sizin köye gelmiyorlar herhalde.
Gelmiyorlar.
Demirci'nin bazı köylerine geliyor da bakkallar buradan biraz sıkıntı yaşıyor.
Sıkıntı yaşıyor. Bize gelmiyorlar.
Sen o zaman rahatsın.
Rahatız ya, Allah'a şükür yani.
Allah nasip ederse sağlığın el verdiği müddetçe bakkala devam edecek.
Aynen, aynen. Başka ne yapacaksın? Aylak dursan ne yapacaksın?
Senin tarla var mı?
Var.
Tarımla da uğraşıyor mu?
Var, uğraşıyorum, uğraşıyorum.
Neler yapıyorsun tarlanda mesela, neler var?
Ya, zeytin var, bağ var, armut, elma, her çeşit meyve var bende.
He.
Öyle. Yani bir kiraz da var.
yok
Bir kestane de var da az yani. Kiraz da kestane az yani.
Tamam.
Ama sonu var yine, 500-600 zeytin var.
500-600.
Evet, 500-600 vardır.
Abi zeytini zeytinyağı mı çıkarttırıyor?
Zeytinyağı çıkarttırıyoruz, daha satmıyoruz bu yıl bakalım.
He. Şu anda elinde zeytinyağı var mı?
Var.
Ha, zeytinyağı şu anda 300 lira diyorlar.
Evet, öyle.
Belki yakında biraz daha şey yapar.
Artık bilmiyorum da yalnız var yani. Yiyeceğimiz kadar var yani.
Abi traktörün var mı senin?
Yok, traktörüm yok.
Ha, başkasına sürdürüyor.
Aynen öyle diyeyim. Zaten sürdürmüyorum. Diplerini çapalıyoruz yani.
Tamam.
Bizim yerler en böyle yalpı, biliyor musun? Sürdürdün, toprağı alıp gidiyor toprak, Yağmur.
He. Tamam.
Ondan sürdürmüyoruz. O zaman güzel oluyor. Diplerini çapalayıveriyoruz. Budayıyoruz. Öyle vakit geçiriyoruz.
Peki Tayfun bayramda gelecek mi? Gelir herhalde.
Tayfun gelecek, gelecek.
Tamam.
Az evvel görüştük. Gelecek.
Nazım abi, sana çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Allah sana sağlıklı, sıhhatli ömür versin inşallah. Sen bu mesleği inşallah bu köyde devam ettirirsin.
İnşallah.
Sen bırakırsan köyde bakkal kalmayacak herhalde. Bakkalsız kalacak.
Kalmayacak, evet. Allah sağlık verdiği müddetçe biz bu işe devam edeceğiz.
Tamam abicim.
Evet.
Oldu. Hayırlı günler.
Sağ ol. Allah'a emanet ol.
Nazım abi, sen bakkalı çalıştırmadan önce ne iş yaptın?
Halı dokudum, halı.
Demirci'de kadınlar dokuyor da köyde erkekler mi dokuyor halıyı?
Köyde erkekler dokuyor.
Senden başka bak ne güzel, Kahraman Bakkal. Ne yazıyor orada? Nazımoğlu Tevrat Karaman.
Karaman.
Soba da yanıyor içeride. Türk bayrağı da var. Halı dokumak zor gelmedi mi Nazım abi?
Zor gelse ne yapacak? Başka iş yok ki.
Evet.
Ya halıcılık yapacaksın ya halı dokuyacaksın.
O zaman senden başka çok halı dokuyan var mı da?
Tabii, herkes dokuyor.
Köyde.
Aynen.
He.
Herkes dokuyor.
Yani sen halı dokuyarak geçimini sağladın.
Tabii, tabii.
Bekarken değil mi?
Evet, bekarken de evliyken.
Ha.
<laughs> Evliyken de öyle. Bekarken değil yani.
Tamam. Askere gittin geldin, yine halı dokumaya devam ettin.
Aynen, aynen. Devam.
Halı dokumaya bıraktın, sonra bakkalı açtın.
Evet, öyle oldu.
Tamam. Bakkalın da güzel. Bu ev senin mi Nazım abi?
Hayır, ev başkası.
Ha, burası kira mı?
Kira, evet.
Tamam. İyi bakalım.
Oldu.
Hadi teşekkür ederim bu sohbet için. Sana da hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Hadi hayırlı günler. Sağ ol. Allah razı olsun.
Nazım abi, dünürün mü?
Evet.
Tayfun'un babası.
Tayfun'un babası, evet.
Delikanlı, sen ne alacaksın?
Vallahi bakacağım işte öyle.
Bak bakalım hadi, geç bak. Bayramlık bir şeyler al bakalım kendine.
İşte bak.
Amca, senin yaş kaç?
83.
Maşallah, iyisin ya, sağlıklısın.
Vallahi maşallah.
Ama senin hanım yok değil mi?
Buyur?
Hanım öldü değil mi?
Hanım öldü, hanım.
Kaç sene oldu öyle? Bayağı oldu mu?
9. 9.
Ha. Tek başına yaşıyorsun.
Yazın tek başıma yok. Kışın da oğlanın yanında.
Ha, Tayfun'un yanına gidiyorsun.
Evet.
Yemek yapabiliyor musun evde?
Yapıyorum hocam.
İyi maşallah, maşallah.
Yemeği yaparım.
Birinci sınıf aşçı bu.
Öyle mi?
Aynen.
Gençliğinde aşçılık yaptın mı yoksa?
Yok, hayır, yapmadım.
En çok ne yemekleri yapıyorsun evde?
Buyur?
En çok ne yemeği yapıyorsun?
Ne yemeği olursa yaparım hocam.
Canın istediği her şeyi yaparsın.
He?
Her şeyi, her yemeği yaparsın.
Her şeyi, her yemeği yaparım.
<laughs> Tamam.
Yemekte sorunum olmaz.
Aa, maşallah.
Caminin hissedarlığından hocam.
Ha, öyle mi?
Evet.
Camiye çok katkı mı yaptı?
Yani caminin ev olaraktan aldık biz de şu anda arsası.
Caminin oturduğu yer bizim.
Ha, tamam. Sen arsasını bağışladın.
Ha, yani bağışlayan kişi hissedarı yani.
Tamam. Tamam.
Yani cami bunun sayılır yani daha doğrusu.
Yok canım, benim sayılmaz cami.
Biz sahibinayız.
Biz üç birader, üçümüz.
He.
Ömür boyu bu.
Allah razı olsun. Bak ne güzel cami arsasını bağışlamışsınız.
Çok güzel oldu.
Caminiz çok güzel bir köyünüz çok güzel bir camiye kavuşmuş.
Çok güzel oldu yani, Allah razı olsun.
Öyle oldu, öyle oldu.
Devamlı
Maden suyu mu aldın? Allah Allah.
geleceğine gideceğine.
Bisküvi al, çikolata al.
Yok ya.
Sevmiyor mu?
Seviyorum.
İyi bakalım.